Evet çocuklar, şimdi ne yapıyoruz? Yeni öğrendiğimiz ses başta mı, ortada mı, sonda mı etkinliği yapıyoruz? Şöyle bir düşünüyoruz, hayal ediyoruz. K sesi acaba nerelerde olabilir? Hikayemizde de zaten bol bol K sesini duydunuz değil mi? Şimdi orman hayvanlarından başlayalım. Karınca. Oo, görüyor musunuz ne kadar güzel çalışıyorlar. Karıncalar çok çalışkandır. Değil mi çocuklar? Karınca, karınca. Başında mı? K. Ortasında mı? K. Sonunda mı? K. Evet, karınca. Karınca. Sanki en başta çıkıyor değil mi çocuklar? Evet, karınca. Başında. Devam edelim. Kunduz, kunduz, kunduz. Sanki bunda da başta. Başka hangi hayvanlar var? Kaplan. Oo, çok korkunç. Korkunç kaplan, kaplan, kaplan. Bunda da başında. Söylediğimiz bütün hayvanlar da başında denk geliyor sanki. Ağaç kakan, ağaç kakan, ağaç kakan. Evet, A diye başladığına göre A, A, hiç K yok. Devam edelim. Ağaç K, ağaç K. Ortasında kan, sonunda, ortasında ve sonunda var ağaç kakanda. Ormanda ağaç olur, ağaçta yaprak olur. Yaprakta k olur mu acaba? Bakalım mı? Yaprak. O nasıl söyleme öğretmenim? Tekrarlayalım. Yaprak, yaprak. Neresinde? Sonunda. Harikasınız. Ormanda başka ne olabilir? Ağaçların büyüdüğü bir yer olmalı. Ağaçlar nerede büyür? Toprakta. Toprağa bakalım çocuklar. Toprak. O nasıl söyleme öğretmenim dediniz yine. Toprak. Toprak. Yine sonunda. Harikasınız güzellerim benim. Evet, ben ipuçlarımı verdim. Siz de başında, ortasında, sonunda k olan kelimeleri bulup ailenizle birlikte yorumlara yazabilir misiniz? Aferin size güzel çocuklarım benim. Evet çocuklar, sesleri duyduk. Şimdi k sesi nasıl yazılıyor acaba? Öğrenelim mi? Önce sizlere küçük k sesini öğreteceğim. Aa, Ecem Sima'nın balonu uçtu. Ecem Sima çok üzüldü. Balonu uçtu gitti gökyüzüne. <laughs> Dedi, duydunuz mu? Evet, sarı kuş, sarı kuş yardıma yetişiyor. Ecem'in üzülmesine izin vermedi. Evet çocuklar, gördünüz mü? Tuttu balonu. Aşağı doğru indiriyor. Yaşasın, yaşasın. Balonumuz iniyor. Evet çocuklar, gördünüz mü? Dümdüz bir çizgi. Ve balonun ipi yere değdi. Aa, o da ne? Ecem'in balonu olduğunu bilmeyen birisi var orada. Patlatacak balonu. Ay yapma, yapma. Aa, bir ok attı ve balonu patlattı.
Değil mi? Ok oradan aşağı doğru döndü, toprağa saplandı. Evet çocuklar, gördünüz mü? Ecem balonunu kaçırdı. Kuşumuz yardım etmek için tuttu ipinden indirdi. Ecem'in balon olduğunu bilmeyen bir okçu okunu attı, balonu patlattı. Şimdi bu durumu Ecem'e nasıl anlatacağız? En iyisi Ecem'e yeni bir balon almak. Bu arada k sesini öğrendik mi? Öğrendik. Ecem üzüldü biraz ama siz de k sesini öğrendiniz. Bence Ecem bunu öğrenince çok mutlu olacak. Olsun, giden balon olsun. Çocuklar k sesini öğrendi ya diyecek. Çok sevinip alkışlayacak bence. Bakalım mı Ecem Sima ne diyor sizlere?
Evet sevgili arkadaşlar. Balonum uçtu gitti. Bir kuş onu bana geri getirdi. Tam mutlu olacaktım ki. Okçu onu patlattı. Ben çok üzüldüm. Ama annem dedi ki çocuklar kırk sesini öğrendi. İyi dedim o zaman. Sevindim. Size başarılar diliyorum. Ben de yine balon almaya gidiyorum. Dileğiyle.
K sesinin başında çocuklar uzun dik bir çizgi var. O zaman en güzel yardımcımızı çağıralım. Paraşütçü! Gel bakalım, uç uç uç. Duymuyor gökyüzünde tabii. Şöyle bir anons edelim. Paraşütçü! Geliyorum abla dedi. Geliyor. Evet, gördünüz çocuklar. Aşağı dimdik uzun bir çizgi indi. Gördünüz mü? Tabii ki gördünüz. Şimdi bakalım. O uzun çizginin tam ortasına bir hedef tahtası yerleştirdiler. Okçubaşı yine yerini aldı. Hmm. Okçubaşı hedef tahtasını gördü, yayını gerdi ve okunu fırlattı. Şak! Şak! Evet çocuklar, burada da k var değil mi? Evet, sonra okçubaşı bir de çukura girdi. Çukurdan yukarı doğru ok atacak. Yine aynı hedef tahtasına. Önce yüksekten atmıştı. Çekti oku. Tak. Gördüğünüz iki ok K'nın çizgileri. Anladınız mı güzellerim benim? Bu büyük K. Neymiş bu? Büyük K. Evet çocuklar, Ecem Sima'nın balonu iyi ki de kaçmış. İyi ki de okçu onu vurmuş. Size K sesini öğretmek zor olacaktı. Çok kolay öğrettik böylece. Ecem de zaten anlayışlı bir çocuk. Yeni balon almaya gitti babasıyla birlikte. Teşekkür ediyor sizlere. Çünkü Ecem yeni bir şeyler öğrenen çocukları çok seviyor. Çünkü kendi de sürekli yeni bir şeyler öğreniyor. Evet çocuklar, şimdi K sesinin yazılışını tahtada görelim mi? Ergin öğretmenim, tahtamızda yazalım tebeşirle. Büyük K, paraşütçümüzün indirdiği çizgi gibi bir çizgi ve okçumuzun yukarıdan attığı bir ok ve okçumuzun aşağıdan attığı bir ok.
Görüntü aynen bu şekildeydi ama çizimi öyle değil tabii. Düz bir çizgi, çapraz bir çizgi ve oradan devam eden diğer çapraz çizgi. Düz bir çizgi, çapraz bir çizgi ve oradan devam eden diğer çapraz çizgi. Büyük K bu kadar kolay. Şimdi küçük K, küçük K'da da balonumuz uçmuştu. Geri balonumuzu indiren bir kuşumuz ve çizgisi. Sonra okçunun attığı ok ve sekerek aşağı inmesi. Bu da bizim küçük K sesimiz değil mi? K harfi bu kadar kolay. Şimdi K harfini tekrar tekrar çizerek pekiştirmenizi istiyoruz. Bundan sonra ne mi yapıyoruz? K sesiyle hece ve kelimeler yapacağız sizinle. Evet çocuklar, K sesi bu kadar kolay. Bir sonraki videomuzda K sesiyle ilgili heceler, kelimeler oluşturacağız. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.